Yanan L E D plaka lambasını değiştirmeye gösteriyorum. Vidalardan çıkarıyoruz. Ama bu vidaları açınca komple geliyor. Biz sadece cam yüzeyini söküp kullanacağız. Ona da dikkat edelim. Şimdi böyle yapınca komplesi geliyor. Şöyle hafif yapınca zaten şey geliyor. Aynası geliyor. Komplesini çıkarmanıza gerek yok. Zaten böyle yandan bastırınca. Daha sonra yeni aldığımız L E D lambayı şöyle yandan kanala oturtup ileri doğru bastıracağız. Hemen oturttuk, bastırdık. Tamam, oturdu. Daha sonra kapağı kapatıp yine vidaları takarak kapatma işlemini gerçekleştiriyorum.